Bugün İzmir Gazeteciler Cemiyeti olarak Konak Belediye'miz işbirliğiyle 8. kez Eflatun Nuri Ulusal Karikatür Yarışması'nı düzenliyoruz. Eflatun Nuri Karikatür Yarışması yaklaşık 8 yıl önce şöyle bir düşünceden yola çıktı. Gazete ve çeşitli kurumların eskiden en çok okunan bölümleri karikatürler ve karikatür sayfalarıydı. İzmir'de birçok yerel gazete, ki burada çok da iyi bilirler, tam da işin içinde olan meslektaşlarımız var. Sayfa yapar, hatta sayfa yetmez ilave yaparlardı. Aslında şu demekti bu. Sözün bittiği yerde çizgi var. Biz bu yıl farklı farklı temalar olsun dedik. Her yarışmanın farklı temaları oluyor tabii, her yıl değişiyor. Önce yapay zeka, dijital medya ki bunları da çok içindeyiz. Birçok olumlu olumsuz yönleriyle yaşıyoruz. Ama sonra dedik ki hayır. Hem Konak Belediye'mizin hem de İzmir Gazeteciler Cemiyeti'nin uygulamakta olduğu NAR projemizin büyük, önemli, ulusalda etki yaratması gereken model alabilecek yanları var. O da nedir? Şiddete karşı susmayacağız. Ama susmayacağız demek yetmiyor. Yapılabilecek ne varsa, hangi önlemler alınıyorsa, mahalle mahalle dokunarak, halkla bir bütün, hem biz İzmir Gazeteciler Cemiyeti olarak hem meslektaşlarımızla hem de halkla bir bütün hangi farkındalık çalışmalarını yapabiliriz diyen iki hassas kuruluş burası. O zaman temayı değiştirdik. Susmayacağız, şiddete hayır.
Gelenekselleşmiş bir yarışmanın bu yıl parçası olmaktan büyük gurur duyuyorum. Ben bu yarışmanın ödül törenlerine zaman zaman katılan biri olarak, sizlerin yaşadığı heyecanı en yakından tanık olan biri olarak bu sene de içindeyim ve bir parçasıyım. Çok mutluyum. Seçilen tema, sevgili başkanın söylediği gibi, özellikle hem bir kadın başkan olarak hem kadına şiddetin maalesef çok yaygın olduğu İzmir ve Konak'ın bir can yakan sorunu olarak bizim için önemli. Dolayısıyla bu temadaki bir yarışmada bulunuyor olmak daha da önemli. Şiddet maalesef hem ülkenin hem Konak'ın gündemi, kadınların gündemi ve buna buradan susmayacağız demek, izin vermeyeceğiz ve hayır demek kıymetli. Özellikle ben de geçmişte hep hem gazetelerde hem Karikatürleri izleyerek hem de karikatür dergilerini her hafta aynı anda 3-4 taneyi alarak büyüyen biri olarak gerçekten şu an gelinen noktada sizlerin hislerini paylaşıyorum. Buna küçücük de olsa bir yarışmayla hayır karikatür vardır, karikatüristler vardır ve desteklenmelidir mesajını vermek önemli. Ve sanatın en güçlü ifade biçimlerinden biri olduğunu da biliyoruz karikatürün. Ayrıca Genco Erkal'ı anmak çok önemli. Gerçekten yarışmanın her iki teması da, her iki dokunduğu kişi ya da konu da bizim için önemli temalar, kıymetli temalar. Tekrar bu işbirliği için sizlere teşekkür ediyorum.
Kolay değildir. Yani yerelde yapabilirsiniz belki. Belki de koşullar uygun olur. Uluslararası İzmir'in adına, uluslararası bir alan bulduğumuz kişi Sadık Pala'dır. Sadık Pala'ya hem çok teşekkür ediyorum hem de sözü ona veriyorum.
Ve bu sene biz hakikaten aslında biraz sıkıntılıydık, endişeliydik. Çünkü bu tasarruf genelgeleri olsun, belediyelere üzerine olan sistematik baskı mı diyeyim artık <laughs>
Baskı. Baskı değil.
olunca biz olur mu olmaz mı şeyinde biraz sıkıntılıydık ama dik durdukları için hem cemiyete hem Konak Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Türkiye'de ve dünyada isim yapmış çizer arkadaşlarımız var ve hepsi de kendi öğrencileri. Bir tek misafir alıyoruz. O da yıllar içerisinde çok mizah dergilerin ve gazetenin çok önemli çizerleri bize jüri üyesi olması için davet ettiğimizde hiçbirisi hayır demeden direkt kabul ettiler. O isimlerini anmadan geçemeyeceğim. Behiç Pek, Rahmetli Latif Demirci, Bülent Arabacıoğlu, Varol Yaşaroğlu, Ergün Gündüz, Meral Onat, Kamil Masarıcı ve bu yılda Türk Mizah Dergisi'nin en popüler arkadaşlarımızdan, Mizah Dergisi'ni hala tarama ucuyla çizip karikatürler üreten Emrah Ablak kardeşimiz jüride.
Emrah. Olur. Teşekkür ederiz.